Otogarlarda bayram yoğunluğuna dikkat sayın seyirciler. Büyük İstanbul Otogarı'nda bayram biletlerinin yüzde sekseni tükendi. Ek seferler devreye girecek ama biletini garanti almak isteyenlerin şimdiden satın almaları da tavsiye ediliyor.
Her bayram öncesi olduğu gibi bu Ramazan bayramı öncesinde de otogarlarda yoğunluk bekleniyor. Yoğunluk özellikle on altı Temmuz Arefe günü zirveye ulaşacak. Bayramı şehir dışında geçirecek vatandaşların şimdiden bilet bakmalarında fayda var. İstanbul'da yaşayanların biraz daha acele etmeleri gerekiyor. Zira Büyük İstanbul Otogarı'nda biletlerin yüzde sekseni tükendi bile.
on Temmuz'da başlayan bir yoğunlukla bayrama kadar bir haftalık on günlük yoğun bir sezon geçireceğiz. Şu anda aldığım bilgilere göre biletlerin yüzde sekseni satılmış durumda. Ayın onu, on biri, on ikisi, on üçü, on dördü gibi diyebilirim.
Türkiye Otobüsçüler Federasyonu Genel Başkanı Mehmet Erdoğan, bilet bulamayanlar için bayram öncesi ek seferler devreye konulacağını açıkladı.
Ek seferler olacak. Şu anda üç yüz elli üç firma sekiz bin beş yüz otobüste hizmet veriyoruz. Her yıl dini bayramlarda Ulaştırma Bakanlığı D iki belgeli turizm ve grup taşıyan segmentten, D iki belgeli otobüslerden de çalıştırmamız için izin veriyorlar. Tahmin ediyorum buradan da iki üç bin otobüs bize katılacak.
Mehmet Erdoğan'ın vatandaşlara bir dizide tavsiyesi var.
Vatandaşlarımız biletlerini gidiş dönüş alsınlar. Otogarlardan kalkan firmaların biletlerini temin etsinler. Yani korsan otobüslerle, korsan firmalarla e, seyahat etmesinler. E, artı biliyorsunuz emniyet kemeri takma zorunluluğu var otobüslerde. Otobüslere bindikten sonra emniyet kemerlerini taksınlar.